Sökme, takma, çıkma lastik üzerindeyiz. Malum kış lastikleri 1 Aralık'tan başlayıp 1 Nisan'da sona gelmesidir. Şimdi bizim bazı vatandaşlarımız kış lastiğini altından çıkartmıyor. Çıkartmamasının büyük sebeplerinden dolayı maddi ve manevidir. Ama maddi manevi hesaplarken araca büyük zararlar veriyor. Bu zararın birinci aktivitesi aracın fazla yakılmasından dolayıdır. İkincisi aracı zorluyordur. Dördüncüsü zaten o lastik sonbahara kadar yetişmiyor. Çünkü bir kış lastiği yumuşak bir lastiktir. Çünkü tasarlanması sebebi kışın yumuşak olmasıdır. Zaten yazın havanın sıcak olması o lastiğin %90'ın daha da yumuşaklığına sebep vermektedir. Bunun için biz bütün vatandaşlarımızdan şunu istiyoruz. Lastiklerin sezondan sezona, kışlık ayrı, yazlık ayrı değiştirmesinden tavsiye ediyoruz.